Merhaba. Geçen hafta İstanbul KHK'lılar platformundan ziyaretçilerimiz vardı. Sağ olsunlar. Gazetemize yapılan baskıları, resmi ilan ambargosunu gündeme getirmemizden sonra Türkiye çapında KHK'lılardan çok ciddi anlamda alaka gördük, destek gördük sağ olsunlar. Ve bu çerçevede İstanbul'dan da ziyaretçilerimiz gelerek desteklerini bildirdiler. Ve ziyaret esnasında tabii birçok şey konuşurken gençlerin durumu da gündeme geldi ve gençlerimizin karşı karşıya olduğu sıkıntılar, bunalımlar, krizler medarı bahs oldu. Malum yakın zaman önce Enes'in intiharıyla konu çok yakıcı bir şekilde tekrar gündemimize gelmişti ve bu konuyu epeyce bir konuşmuştuk. Ama konuşmaya da devam etmemiz lazım. Çünkü bu bizim için en önemli, hayati ve kritik bir konu. Ve o ziyarette misafirlerimizden biri KHK ile atılan bir öğretmen hanım, tesettürlü bir anne, kendi evlatlarıyla da benzer sıkıntılar yaşadığını büyük bir üzüntüyle ifade etti ve liseli kızının iki kez intihara teşebbüs ettiğini söyledi. Eğitimci bir annenin kızı. Şimdi Enes'in babası da zannediyorum öğretmendi. Eğitimcilerin dahi çaresizlik izhar ettikleri bir acı tabloyla karşı karşıyayız. Gençler nasıl bu hale geldi, neden bu hale geldi? Bunun çok iyi tahlil edilmesi lazım. Yapılan anketler her dört gençten üçünün fırsat bulsa yurt dışına gideceğini söylüyor. Artık Türkiye'de umudu kalmamış. Benzer bir durum çeyrek asır önce 28 Şubat sürecinde de yaşanmış idi. Ve o dönemde yazdığımız bir yazı Said Nursi ve Mustafa Kemal isimli kitabımızda da yer almıştı. Oradan paylaşalım ve bugüne tek konuyu getirerek devam edelim. Yazıda diyoruz ki bir ankete göre gençlerimizin %85'i gelecekten umutsuz. Mezun olan her dört gençten üçü ülke dışına gitmek istiyor. Mezun olan. Şu anda mezun olan olmayan tüm gençler için benzer oran.
çıkıyor anketlerde. Resmi bayram ritüellerini son derece ciddi tavırlar içinde yerine getiren ortalama 60-70 yaş kuşağına mensup devlet adamı ve bürokratların mesaj ve nutuklarında tekrarladıkları beylik söylemler, gençliğe aradığı heyecan, şevk ve vizyonu vermekten çok uzak. Dahası Anadolu'nun önüne tıkamaya devam eden Ankara bürokrasisinin her şeye rağmen ayakta tutmak için çabalamaya devam ettiği sistem, gençlerin ufkunu karartmayı da sürdürüyor. Ve gençliğin manevi ihtiyaçlarına cevap veremediği gibi maddi ve ekonomik anlamdaki beklentilerini de karşılayamıyor. Gençlerin çok sınırlı bir kesimi üniversite eğitimi seviyesine çıkabilirken onların da büyük bölümü okulunu bitirdikten sonra iş bulamıyor. Gelinen noktada üniversiteye girme imkanı artmış durumda, üniversite sayısı artmış durumda. Hatta baraj da kalktı. Artık herkes üniversiteye girebilecek durumda. Ama üniversitelerin seviyesinin lise seviyelerine düştüğü, daha da altına düştüğü yönünde çok yaygın şikayetler var. Ve üniversite mezunu olup da iş bulamayan milyonlarca gençler var. Gelinen tabloda tek fark bu. Ve sonuç olarak böylece henüz hayatının bağrındayken ufku kararmış, şevki kırılmış, ümitleri kaybolmuş kuşaklar ortaya çıkıyor. Gençlerin en az %70'inin fırsat ve imkan bulduğu an ülkesini terk etmeye can atıyor olması alarm zillerini çaldıracak çok vahim bir sinyal. Ne oldu da ülkenin gelecek ümidi olan gençlik böylesine yılgın, bezgin, bıkkın bir halet ruhiyeye kapılıp hayat yarışında bu kadar erken pes ederek zorluklar karşısında teslim bayrağı çekti? Türkiye'nin en önemli gündem maddesi ve acilen çare bulunması gereken en hayati sorunu bu. Kimileri bu durumdan 1938 sonrası, özellikle de 1950'den sonraki yönetimleri, yani demokrasiyle gelen halkın seçtiği yönetimleri sorumlu tutarak 1938'e kadar fişek gibi ilerliyorduk ama ondan sonra durum tersine döndü ve adım adım bugünlere geldik diyorlar. Ama bu görüşü savunanlar demokratik sürecin işlemesine hiçbir zaman imkan vermedikleri ve tek parti zihniyetine dayalı işleyişin değişmesine asla müsaade etmedikleri gerçeğini kasıtlı olarak örtbas etmeye çalışıyorlar. Demokrasi sürecimiz 50'den bu yana defalarca askeri müdahalelerle, resmi ideoloji adına yapılan askeri müdahalelerle kesintiye uğratıldı. Ve açık gözlük yaparak tümüyle kendi eserleri olan olumsuzlukları demokrasiye, halka ve halkın seçtiği siyasilere fatura ederken kendilerini sütten çıkmış ak kaşık gibi göstermeye çalışıyorlar, dayatmalarını da hız kesmeden sürdürüyorlar. Oysa Toplumun bünyesi kendisine zorla giydirilmek istenen zırhı reddediyor ama Jacoben statükocu zihniyet illa benim dediğim olacak İnadıyla toplumu zorlamaya, özgürlük alanlarını kısıtlamaya, reform çabalarını engellemeye ve böylece ülkenin önünü tıkamaya devam ediyor. Ve böyle bir tabloda gençliği işte daha hayatının baharındayken hayattan bezdiriyor. Şimdi bugünkü duruma gelerek orada yapmaya çalıştığımız tahlillere bazı ilaveler yapacak olursak. Gelinen noktada görünüşte demokrasi işliyor gibi, seçimle gelen bir yönetim var gibi ama Türkiye bir tek adam rejimine sokulmuş durumda. Ve bu tek adam rejimi tırnak içinde dindar muhafazakar görünümlü kadrolar eliyle uygulamaya geçiriliyor. Ve bu dönemde dindar muhafazakar görünümlü bir iktidar iş başında olmakla beraber binlerce, milyonlarca dindar muhafazakar insan bu iktidarın uygulamalarından sıkıntılı, mağdur. 15-20 Temmuz sürecinde yapılanlar çok sayıda dindar ailenin düzenini alt üst etti. Birçok dindar insan cezaevlerinde. Bunların içerisinde 80-90 yaşında insanlar var. Oralarda can veren insanlar var. Nusret Muğla ve Yusuf Pekmezci bunun en son örnekleri. Geçtiğimiz haftalarda cezaevinde Hakk'ın rahmetine kavuşan. Ve tesettürlü hanımlar var, anneler var. Onların bebekleri var cezaevlerinde. 28 Şubat sürecinde başörtüsüyle uğraşıldı. Ama başörtülerin kamuda çalışmasına, okullarda okumasına izin verilmedi. Ve başörtülerin zindanlara tıkıldığı bir olay çok fazla istisnalar olmuş olabilir ama yaşanmadı. Ama bu yaşadığımız süreçte bunları da gördük. Ve bu demokrasideki daralma, demokrasiden uzaklaşma, hukuktan uzaklaşma, özellikle bu muamelelere maruz kalan ailelerin çocuklarında çok ciddi travmalara yol açtı. Ve bu ailelerin çocukları artık inançlarını sorgular noktada. Çok ciddi şüpheler zihinlerinde doğmuş durumda ve bunlara cevap bulamadıkları zaman o içine girmiş oldukları inanç krizi onları çok daha büyük bunalımlara sürüklüyor. İşte Enes örneği ve bahsetmiş olduğum ziyaretimize gelen öğretmen hanımın kızı.
Ve inanç krizi beraberinde işte hayattan soğumayı ve işte intihar eğilimini teşvik ediyor. Bu çok ciddi bir problem. Şu anda toplumumuzda ne kadar potansiyel intihar adayı gencimiz bulunduğunu biliyor muyuz? Ama gençlerimiz böyle bir bunalım içerisinde. Şimdi bunu en birinci mesele olarak gündemimizin ilk sırasına koyup çare bulamadığımız müddetçe rahat edemememiz gerekir. Ve demokrasinin daralması, hak ve hürriyet ihlallerinin alabildiğine yaygınlaşması gençler için de ülkeyi nefes alamadıkları bir atmosferin içerisine soktu. Demokrasi olmazsa, hak ve özgürlükler olmazsa, kısılırsa nerede hangi nefes alacaksınız? Ki özellikle gençler özgürlüklerine düşkün. Hele hele o çağda. Ve siz o gençlerin nefes almasına imkan vermezseniz, dayatmalarla, baskılarla onları bunaltırsanız çıkacak tablo budur. Ya bir an evvel ülkeyi terk edip imkan bulduğu takdirde dışarıya kapı atma eğilimi gelişecek yahut da bu burada derin bunalımlar içerisinde kıvranmaya mahkum olacak gençlerimiz. Hukuksuzluk ve demokrasi eksikliği, yokluğu, azlığı işte gençlerin hayatına böyle yansıyor. Artı dindar muhafazakar görünümlü iktidarın dinin prensiplerine de uymayan yanlışları, hukuksuzlukları, yolsuzlukları ister istemez birçok insanda ve gençlerde onlara bakarak dini sorgulama neticesinde beraberinde getiriyor. Ve bir başka şey, 15-20 Temmuz sürecinde maalesef cemaatler, cemaat algısı, cemaat hizmetleri de çok büyük zarar gördü. Çok ağır bir tahribata uğradı. Cemaatler kötülendi. Cemaatler toplum nezdinde, cemaatlerin toplum nazarındaki imajı çok çok zarar gördü. Güven sarsıldı. Ve cemaatlerin siyasileşme ve ticarileşme tuzağına düşürülmüş olmasının neticesi olarak da yaşanan bu süreç, gençlerin manevi beslenme kaynaklarını da çok ciddi anlamda zayıflattı.
Ve yine tek adam rejiminin hukuk ve demokrasi alanında yaptığı bu ülkeyi hukuktan da demokrasiden de uzaklaştıran uygulamalar ve denetimsizlik bu yönetimin Türkiye'yi ekonomik anlamda da darboğaza soktu. Eğitim politikaları, ekonomi politikaları, işte ciddi anlamda yatırım olmayışı, istihdam olmayışı, işsizlik problemini de beraberinde getirdi ve milyonlarca işsiz gencimiz şu anda var. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman, hep birlikte değerlendirdiğimiz zaman çok vahim bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ve gençlerimizi bunaltan tablo da bu. Herkesi bunaltıyor da ama özellikle gençlerin geleceğe bakışını karartıyor, ufkunu karartıyor ve hayattan ümidini kesmesine sebebiyet veriyor. Bütün zorluklar, bütün problemler, bütün bunalımlar aslında kuvvetli bir inançla aşılabilir, moralle aşılabilir. O morali sağlayacak olan, besleyecek olan iman, inanç dinamikleri de zayıflayınca böyle bir tablo kaçınılmaz oluyor. Onun için Türkiye'nin bu meselelerde bütün kesimler olarak bir acil seferberlik içerisine girmesi, bütün bu konuları masaya yatırması ve çare arayışına girmesi lazım. Çok süratli. Bütün o yıkılan, tahrip edilen manevi dinamiklerin yeniden onarılması şart. Bunun yanında Türkiye'nin demokrasisini yeniden restore etmesi, işler hale getirmesi ve hukuku hakim kılması da şart. Bunun için de tek adam rejimini bertaraf etmesi, demokrasinin kurallarıyla ve demokrasi içinde ve demokratik hukuk devletinin bütün kurallarıyla işler hale geldiği bir sistemi ikame etmesi daha fazla gecikmeden bir diğer şart. Velhasıl bütün bunlar birbiriyle çok yakından ilgili, irtibatlı, iç içe olan şeyler. Gençlerimiz bunalımda, bunalımın sebepleri bunlar, tespit edebildiğimiz, görebildiğimiz kadarıyla ve bunları izale etmenin yolları da iman hizmetlerinin yeniden takviye edilmesinden, tahkim edilmesinden ve bir seferberlik anlamında bütün gençlere ulaştırılmasından ve bunun yanında Türkiye'nin bir an önce gerçek bir demokrasi ve hukuk sistemine kavuşmasından geçiyor.
Bunları hem bir tespit, hem bir temenni, hem bir dua olarak ifade etmek suretiyle bu yayınımızı da tamamlayalım. Yorumlarınızı, sorularınızı, katkılarınızı, görüşlerinizi alttaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımıza mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Bir başka yayında buluşmak dileğiyle.